Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yeni elifbasını sizlere takdim edeceğim. Her gün derslerimizi tekraren atacağız. Bu şekilde Kur'an okumayan kalmayacak. Lütfen derslerimizi sıkıca takip edelim. Kur'an öğreniyorum setini mutlaka izleyelim. Birkaç defa mutlaka dinleyelim. Başlayalım. Elif. Evet arkadaşlar, bu elif dik bir çizgi. Yani ileride tabii ki hareke alacak. E, I, Ü olacak. Şimdilik bu bunu bilelim. Devam edelim. B, B harfi. Bakın B, T, S. Ee, size ince bir nokta vereceğim. B harfinin altında nokta olursa B oluyor. Aynı çizgi üstünde iki nokta olursa T oluyor. Aynı çizgi üstünde üç nokta olursa S oluyor. Ve dikkat edin, burada yine bir çizgi üstünde bir nokta varsa nun oluyor. Nun, B, T ve S harflerini e, karıştırmamanız için bu noktaya dikkatle dikkat çekmek istiyorum. Lütfen sabırla dinleyelim, not alalım. Yani bir çizgi düşünün, altında bir nokta varsa B, üstünde iki nokta varsa T, üstünde üç nokta varsa S, peltek okunuyor. Üstünde bir nokta varsa nun harfi oluyor. Bu anlamda kıymetli kardeşlerim, dersimize devam edelim. Cim harfine geçelim. Cim, H ve H harfleri. Bakın yine cim, ortada bir noktası var. Aynı harf noktasız H harfi, yine aynı harf üstünde bir noktası var. H harfi. Boğazdan H kıkırdatıyoruz. Devam edelim. Dal harfi. Dal, zel. Bakın aynı, sadece Z'nin üstünde bir nokta var. Dal, zel. Karıştırmamanız gerekiyor. E, Ra, Z. Bakın aynı, sadece nokta farkı var. Ra'da nokta yok. Z'de nokta var. Sin, şın. Nokta farklarını gördünüz mü? Sin'de nokta yok. Şın'da nokta var. Sat, dat. Yine böyle. Nokta, noktasız. Noktalı, noktasız diyebiliriz. Sat, noktasız. Dot üstünde bir nokta var. T, Z. Bakın T'da nokta yok. Z'da bir nokta var. Ayın, gayın. Ayında nokta yok. Gayında nokta var. Noktalar çok önemli. F üstünde bir nokta var. F ve vav'ı da karıştıracaksınız. Karıştırmayın diye söylüyorum. Vav'da nokta yok. F'den sonra kaf. Kaf ve F'yi de karıştırma ihtimaliniz var. Kaf'ta iki nokta var. F'de bir nokta var. Kef gördüğünüz gibi e, lam, mim. Kef, lam, mim. Nun, vav, he, lam, elif. Evet. Vav, he. Bir önceki cüzde lam elif vardı. Burada koymamışlar. Y.
Evet, bu cüzümüz daha güzel olmuş. Bu cüzü sonuna kadar inşallah çalışacağız ve en kısa zamanda Kur'an-ı Kerim'e geçeceğiz. Sizlerden istirhamımız gerek iki bin yirmi bir yılı sohbetlerimiz oynatma listesi var. Gerek Kur'an-ı Kerim öğreniyorum seti, gerek Kur'an-ı Kerim'den aşırılar. YouTube kanalımızda gerçekten kıymetli kardeşlerim özenle hazırlanmış videolarımız var. Mutlaka izleyelim, paylaşalım ve Kur'an-ı Kerim'in öğrenmesine vesile olalım. İnşallah Kur'an-ı Kerim bize rehber olacaktır. Kur'an-ı Kerim benim hayatıma on bir yaşında girdi. on bir yaşında hafızlığa başladım ve iyi ki girmiş. Kur'an-ı Kerim'le hayat çok güzel. Kur'an-ı Kerim'e uyan bir insan her zaman mutlu olur, huzurlu olur. Kur'an hayat rehberidir. Bu videoyu da mutlaka paylaşalım. Saygılarımı sunuyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bu elifbayı hazırladığı için Diyanet İşleri Başkanlığı'na da teşekkür ediyoruz.